Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Yakın zaman kahve fincanınızdır. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. Lütfen falınızı bütünüyle hayrınıza kabul edin. Şimdiden yorum atan, abone olan, beğenen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ki özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden bakalım sizleri neler bekliyor olacak arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şu fincanımızın içi. Şöyle sizler de görün. İlk şöyle dışarıdan başlayalım. Dışarıda 3 farklı kişiyle aynı bu haftanın içerisinde 3 farklı kişiyle görüşmeleriniz var. Yalnız bu görüşmekten öte sanki böyle özlem gidermece ya da böyle uzun zamandan beri görüşmek istiyorsunuz da bir türlü fırsatınız olmuyormuş gibi. Bu 3 kişiyle de bu haftanın içerisinde görüşme sağlanacak arkadaşlar. Yani mutlu olacağınız zamanlar da var. O da bu hafta itibariyle görmediğiniz kişilerle hasret gidereceksiniz. Şimdi fincanımızın içinde bir kadın ve yanında iki çocuk. Yani yetişkin de olabilir bunlar. Yani bu bayanın çocukları olduğunu düşündüğüm. Fakat bu bayan önünde bir çocuk, arkasında bir çocuk tek başına kalmış gibi duruyor. Bakın sanki sıkıntıyı böyle aşağıya doğru elinle iktirmiş, yarılamış. Sanki ferah tarafta duruyorlar. Yani ferahlamış tarafta duruyorlar. Sıkıntı da hemen ayaklarının altında kalmış. Yani bu anne ve çocuklarını bekleyen çok ferahlı haberler var. Çok sıkılmışlar maddi manevi olarak. Ayaklarının üzerinde zar zor durmuş. Artık bu sıkıntının aşağıya doğru kayması, bu ferahlıkta onların önlerinin açık olması bugün yarın alacakları güzel haberleri temsil ediyor aslında arkadaşlarım. Burada ayaklarıyla alakalı problem yaşayan sevgili bayan takipçilerim, yani diz kapaklarınız, ayaklarınızla alakalı bazı ağrılar varsa ve bunlarla alakalı uzun zamandan beri mücadele ediyorsanız bunun çözümünü kısa zaman içinde bulacaksınız. Yani bir tedavi sürecine başlayacaksınız aslında. Belki de ufak bir operasyon geçireceksiniz. Çünkü artık durulamayacak boyuta gelmiş. Ve bunun için de kestirme yoldan gidip bunun çözümüne bakacaksınız. Çünkü böyle oturduğunuz yerden hiç kalkamıyor gibisiniz. Yani sıkıntılı dönemler geçirmişsiniz. Ama bunların hepsi geride kalacak. İlk başta planladığınız, düşündüğünüz şeyi yerine getirmeniz gerekiyor arkadaşlarım.
Şimdi arkadaşlarım burada bir S harfi ve bu S harfinin yanında bir 5 rakamı. Yani 5 Mart, 15 Mart, 25 Mart. Bakın burada aslında çok kurnaz bir tilki var. Ve hep dört ayak üstüne düşüyor. Yani derdi oyun gibi gözüküyor. Yani bu sizin hayatınızdaki kişi olabilir. Daha bazı şeyleri belirsizlik yaşıyorsanız, bazı şeyler bir belirsizlik içindeyse şu anda her şeyi oyun olarak gördüğünü söyleyebilirim. Yani çok ciddi konuşmalar ya da ciddi adımlar içine giremiyor. Sadece şu anda bir oyun gözüyle size yaklaştığını düşünüyorum. Yani macera da değil. Yani bir oyun, sanki böyle çok ciddiyet göremedim. Ama bu kişinin belli belirsiz konuşmaları son günlerde fazlasıyla canınızı sıkmaya başlamış. Bu kişiyle bu beşli tarihlerde bir konuşma yapacaksınız. Yani bu konuşmadan sonra aslında bu kişiyle devam edip etmeyeceğiniz tam netleşecek. Tam bir karar vereceksiniz. Burada zaten o kadar böyle rüzgar çıkmış ki. Hani sanki rüzgar ne taraftan vuruyorsa o tarafa savruluyor gibisiniz. Şimdi arkadaşlarım, burada üzerinize titreyen bir erkek var. Yani bu üzerinize titreyen erkek diyor ki her daim yanındayım maddi manevi olarak. Ama onun da bazı istekleri ve şartları var. Ve bunları siz yerine getirirseniz eğer o kişi size daha çok yardım edecek. Eğer onun bu şartlarını yerine getirmezseniz size karşı yardım edecek ama her zaman olmayacak. Yani bunu yine sizin davranışlarınız belirleyecek arkadaşlarım. Siz ona nasıl yaklaşıyorsanız o da size aynı şekilde yaklaşacak. İki adım atıyorsanız o size dört adım gelecek. Bunu bu şekilde düşünün. Yani bu sizin bekarsanız eğer iş yerinin sahibi olabilir, yöneticiniz olabilir ya da aynı iş yerinde çalıştığınız bir kişi olabilir. Buna bağlı olarak da yani siz ne yaparsanız aynı karşılığını göreceksiniz arkadaşlarım. Yani burada bir kayık, yani bir sandal gibi gözüküyor. Sanki böyle peri masalı gibi. Burada da sarmaş dolaş olmuş bir çift. Sanki bir kadın dört gözle bekleniyormuş gibi geldi sevgili erkek takipçilerim. Bu kadın eski eş, eski nişanlı ya da eski sevgili. Yani döneceğim demiş ayrıldıktan sonraki konuşmalarınızda. Tekrar görüşmek üzere demiş ama o zamandan bu zamana birazcık zaman geçmiş. Ve bu zamandan sonra bu yapacağınız konuşmalar aslında sizin gelecek günlerinizi de belirleyecek. Bu kişiyle bir geleceğiniz var mı yok mu aslında bunu da belirlemiş olacak. Ama burada Açık açık bir kadını beklediğiniz gözüküyor. Ve bu kadının da hayatında o kadar karmaşık şeyler var ki yani bunu toparlamaya kalksa belki 1-2 yıl sürer. Bunları toparlamadan bir an önce kavuşmak istese yine ayağına dolanacak, ayağına ayak bağı olacak olan kişiler var. Ama sizin yine de bir saatte olsa, 2 saatte olsa bir konuşma durumunuz söz konusu olacak. O konuşmada belki de canınız sıkılacak ya da çok mutlu olacaksınız. Yani ikisinden birisi arkadaşlarım. Burası tamamen şey çıkmış. Böyle kafanızın dalgınlığı, bir yere odaklanamama, bazı şeylerde sorun yaşama, buna bağlı sebeplerden dolayı canınızın hiçbir şey yapmak istemeyişi aslında. Ama bugünlerde, yani özellikle şu 10 gün içinde hayatınız oldukça rayına ve yoğun gözüküyor arkadaşlar. Sanki taşların tek tek yerine oturmasıyla birlikte çok güzel de adımlar ve atılımlar yapılacak gibi duruyor hayatınızla alakalı. Yalnız adında ya da soyadında A, T ve K harfleri, A, T ve K harfleri olan arkadaşlarım bir borçla alakalı bazı durumlar söz konusu. Yani tamamen resmi bir kuruluş olduğunu düşünüyorum. Elden alınan bir borç değil. Bununla alakalı birazcık böyle tüyleriniz ürperebilir, canınız sıkılabilir. Ama kul sıkışmadan Hızır yetişmiyor. Sizin de bunu düşündükten sonraki hafta hemen bunu çarçabuk halletmiş olacaksınız. Kimse duymadan, kimse bilmeden bir an önce halletmiş olacaksınız. Şimdi burada yani böyle gözyaşınız, gözünüzde böyle bir damla yaş her zaman bekliyor. Yani en ufacık bir şey olduğu zaman pat diye gözyaşınız akıverecekmiş gibi duruyor. O kadar çok hazırsınız ki ağlamaya. Yani tabii ki bazen sevinçten, bazen üzüntüden. Ama gözyaşınız her daim gözünüzde bekliyormuş gibi geldi. Yani duygusalsınız bu aralar. Hatta olduğunuzdan daha fazla. Şimdi burada yaşayacağınız bu hafta itibariyle belki de her an olabilecek olan bir şey. Çünkü engeli falan çıkmamış. Yaşayabileceğiniz bu durum sizi hayata bakış açınızı değiştirebilir. Yani bir adım geriye gitmek isterken 3 adım öne gitmek isteyebilirsiniz. Bu da sizin aklınızdaki kişiyle alakalı şüphelerinizin ortadan kalkmasıyla gerçekleşecek diye düşünüyorum. Yani aklınızdaki kişiye ait bazı şüpheleriniz var. Bu şüpheleriniz ortadan kalktığı zaman eminim ki dünyanın en mutlu insanı olacaksınız. İnşallah ki bu şüpheleri ortadan kaldıracak bir konuşma yapacak artık sizlerle. Yani daha fazla da oyalamaması gerekiyor zaten arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek?
Şöyle gösterelim. Yani tabağınızdaki durum. İki tane burada bir balon çıkmış dışarıda. Yani bugünlerde kutlama, doğum günü, işte yıl dönümü gibi şeylere daha bir özen gösterebilirsiniz. Tam da istediğiniz şekilde, istediğiniz kıvamda çok böyle göze sokulmadan, göze batmadan bu durumları yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Ve siz de böyle ufak ufak planlar ya da size yapılacak olan planlar şu anda işliyor gibi duruyor. İnşallah güzel haberler alacağınız güzel bir zaman dilimi sizleri bekliyordur. Şimdi burası ise dışarıda kısa boylu bir erkek ve 4 rakamı var arkadaşlar. 4 saat 4 gün. Yani ya da 4 Mart'a kadar olan süreçte bu kısa boylu erkeğin hanenize, sadece size değil hanenize ciddi desteği olacak. Artık maddi midir, manevi midir bilemiyorum ama çok ciddi bir desteği olacak. Bu destekten sonra maddi olarak, manevi olarak şahlanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu yaparken de belli sebepleri olacak, belli nedenleri olacak. Size bazı şeyler söyleyecek. Ama şu anda her şey sizin bence kabulünüz gibi duruyor. Yani bazı şeyleri kabul edeceksiniz ki önünüzü aydınlatmak için görebilmeniz açısından ve sizin için hep hayırlı konuşmalar var arkadaşlar. Hayırsız herhangi bir durum şu anda söz konusu bile değil arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.